Sağlığınıza duacıyım.
Nasılsınız? Var mı ya? Selamünaleyküm. Nasılsın? Bereketli olsun. Hayırlı. Hoş geldin. Abi neşeniz bol olsun. Afiyet olsun. Nasılsın? Evet. Evet, hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım, siz hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Çayımızı içtik, ikramınız bol olsun inşallah. Allah günümüzü bereketli eylesin.
Afiyet olsun. Amin.
Tabii bu bölgeler bizim bölgelerimiz. Yakinen tanıyoruz. Adım adım gezdim ben Osman'la beraber köylerimizi. Buraları da gezdik zamanında. Eksiğimiz nedir, gediğimiz nedir, sıkıntımız nedir? Yıllardır mücadele verdik. Belli bir noktaya getirdik elhamdülillah. Yani büyük oranda sorunlarımızı çözdük burada.
Allah razı olsun.
Bura bizim merkez şeyimiz.
Evet.
Buraya sahip çıkacağız.
Burası bu bölgenin, evet, bu bölgenin isim sahibi aynı zamanda Gökdere, Gökdere bölgesi diyoruz.
Allah nasip ederse gereken eksik şeylerimizi, evet. Nahiye, eskiden nahiyeymiş burası mesela.
Tabii nahiyemiz.
Gökdere bura merkez bir köy.
O yüzden bizim hem merkez olması hasebiyle hem de böyle dostlarımızın olması hasebiyle özel önem atfettiğimiz ve sorunlarına da ivedilikle eğildiğimiz bir yerimiz inşallah.
Evet. İvedilikle Allah nasip ederse elimizden geleni yapacağız tabii ki.
Hizmet noktasında Allah razı olsun.
Seçimde uğraşımızı vereceğiz.
Hizmet noktasında bizim hiçbir sıkıntımız yok.
Gerekli olan şeyleri yapacağız.
Yani nefesimizin, gücümüzün yettiği noktaya kadar her türlü her şeyimizi seferber ettiriyoruz biz. Ama tabii önümüzde de bir seçim var 14 Mayıs'ta. İnşallah bu seçimde de <clears throat> daha önce olduğu gibi Gökdere'miz her zaman destek verdi. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
İnşallah bu seçimde de en yüksek desteği verecek. Biz buna inanıyoruz.
O kesin yani.
Yani hakikaten tabii siyasetçi için her seçim önemli. Yani şu şundan önemsizdir diyebileceğimiz bir seçimimiz yok.
Bu daha bir önemli şu anda.
Ama bu
Bu seçim daha çok bir önemli.
artık bizim gelecek yüzyılımızı etkileyecek bir seçim. Bizim çocuklarımızı ve gençlerimizi Teslim edeceğimiz ülkemizin temellerini koyacağımız bir seçim. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız da dedi, 14 Mayıs seçimi Türkiye yüzyılının temel taşlarının koyulacağı ve bu temel taşları koyacak kadroların seçileceği bir seçim olacak dedi.
Doğru, doğru.
İnşallah 14 Mayıs'ta önce dualarınızı istiyoruz biz.
İnşallah.
Bizim için Rabbimizin desteği, milletimizin ferasetli duaları da kadar önemli.
Yanınızdayız yani.
Yani Rabbimizin desteği en önemlisi. Sonra da milletimizin feraseti, duası, bizi 21 yıldır ayakta tutan milletimizin duası. Cumhurbaşkanımızı ayakta tutan bu milletin duası. Duanızı eksik etmeyin önce.
Yine de duacıyız.
İnşallah dualarımızı eksik etmeyelim.
Yine de duacıyız. Memnunuz.
14 Mayıs'ta da tabii ki siyasetin şiarındadır. Desteklerinizi mutlaka bekliyoruz. Çünkü bizim bir tane derdimiz var. Bir tane. Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde biz milletimizin birliğini ve beraberliğini istiyoruz. Biz bayrağımızın göklerimizde, semamızda her daim dalgalanmasını istiyoruz.
Evet.
Biz vatanımızın parçalanmadan bir bütün halinde dünya devletleri, dünyada lider bir devlet halinde olmasını istiyoruz. Biz devletimizin her daim var olmasını istiyoruz. Bizim derdimiz de, şiarımız da bu. İnşallah bu seçimde biz devletimizin, milletimizin bekası için oy kullanacağız. Şimdi
Zaten pardon, bu seçimde zaten biz geçim derdi düşünerek değil. Bizim düşüncemiz rızkı Allah veriyor, rızkı Allah veriyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bizim derdimiz bayrak, ezan. İkisini düşüneceğiz.
Bu
Vatanımızı ve ezanımızı.
millet omuz omuza verirse aşamayacağı hiçbir zorluk yok. Biz de mücadelemizi veriyorsunuz. Bugün biliyorsunuz bakın, Türkiye artık dünyada söz sahibi olmuş, dünyanın en önemli ülkeleri arasına girmiş bir ülke. Liderimiz hakeza öyle.
Allah razı olsun.
Bugün baktığımızda gerek Türk dünyasında, biz Türk Dünyası Birliği'ni kurduk biliyorsunuz. Bütün ülkeleri bir araya getirdik. Her dertlerinde yanındayız. Gerek İslam dünyasında, her zaman bir dertleri olsa biz oradayız. Gerek Afrika coğrafyasında biz oradayız. Yani mazlum ve mağdur ne kadar coğrafya varsa, bunun Müslüman olup olmaması önemli değil. İnsan olması önemli bizim için. Mağdur ve mazlum ne kadar coğrafya varsa biz oradayız. Niye? Ya bu bizim damarlarımızda var. Bu bizim kanımızda var. Biz imparatorlukla dünyaya nizam vermiş bir milletiz. Ben her yere gittiğimde şunu söylüyorum. Bir sürü kazanımımız oldu. Biz ekonomik olarak çok güzel kazanımlar elde ettik. Ülkemizi belli bir noktaya getirdik. Sosyal olarak çok güzel kazanımlar elde ettik. Ülkemizi belli bir noktaya getirdik. Ama bunlarından daha önemlisi ne biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan bu milletin alnını ak etti, başını dik etti. Her daim göğsünü kabarttı ve yeniden o geçmişteki genlerimize döndük biz.
Bizim özgüvenimiz en üst noktaya geldi şu anda. Biz çok özgüvenliyiz. Biz dünyaya nizam verebilecek bir milletiz. Özgüvenimiz yerimize geldi. Allah'ın izniyle de bunu sadece lafla değil, icraatlarla da destekliyoruz. Bugün savunma sanayimizde geldiğimiz nokta. Bu işte bu özgüvenin eseridir. Bugün dünyada artık biz Türkiye'de %70'lere 80'lere dayanan bir yerlilik oranında bir milli savunma sanayine sahibiz. Dünyadaki artık savaş konseptlerini değiştiren bir savunma sanayine sahibiz. Bu çalışmakla oluyor, bu inançla oluyor, bu kendine güvenle oluyor. Allah'ın izniyle benim ümidim şu. Cumhurbaşkanımız bir hedef koydu bize. Türkiye'nin ikinci yüzyılı, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında inşallah Türkiye dünyada her alanda, bakın istisnasız her alanda bir numaralı ülke olacak. Biz 21 yıldır mücadele veriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada artık dünyanın, biz eskiden sadece tarım konuşurduk. Sadece tarım konuşurduk Türkiye'de, ama şu anda bakın arkadaşlar istatistiklere bakacağız. Bugün kendi teknolojisini özellikle hava savunma sanayinde kendi teknolojisini üreten 3-5 ülkeden bir haline geldik biz. Yıllardır küçük bir örnek vereyim. Mesela borla ilgili bir sürü şey söylenir değil mi? Bor, bor, bor madeni bizde. Şu anda dünyada bor karbür tesisine, yani o borun işlenip nitelikli ürün haline gelmesine sağlayacak tesislere sahip 3 ülkeden birisi Türkiye. 3 ülkeden birisi. Bugün savunma sanayinde 5 ülkeden bir tanesi. Kendi İHA'sını, SİHA'sını, taktiksel İHA'sını yapan 3-5 ülkeden biri haline gelmişiz. Biz bugün açık denizlerde derin deniz sondajı yapabilen ve kendi doğalgazını çıkartabilen nadir 2-3 ülkeden biri haline gelmişiz. Ve bunu tamamını kendi yerli imkanlarımızla yapıyoruz. Bugün gemilerin hepsi bizim, o sondaj gemileri. Evet. Mühendisler bizim. Eskiden beyin göçü diyorlardı. Şu anda biz dışarıda ne kadar bu işlerle ilgilenen kendi beynimiz varsa onları Türkiye'ye getiriyoruz.
Eskiden de satılıyordu beyinler.
Evet. Şimdi en üst noktaya getirdik Allah'ın izniyle. Bu daha da gelişecek. İnşallah. Biz Akdeniz'de de yapacağız bunu inşallah.
İnşallah.
Şimdi bakın bunun ne önemi var biliyor musunuz? Şimdi Karadeniz'de biz doğal gaz çıkarttık. Şebekeye bağladık şu anda elhamdülillah. Cumhurbaşkanımız bir müjde verdi. İlk ay bütün doğalgaz ücretsiz. Sonra da bir yıl boyunca mutfakta kullanacağımız, sıcak suda kullanacağımız doğalgaz bir yıl boyunca bedava dedi. Bak dünyanın hiçbir ülkesi yapmaz bunu. Helali hoş olsun. Ama bundan daha önemlisi var. Geçenlerde açıkladı Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdi bu doğalgazdan ve petrolden, kendi petrolümüzden ve doğalgazımızdan elde edeceğimiz gelirin belli bir kısmıyla bir fon kuruyoruz biz. Aile ve Gençlik Fonu. Bu fon ne işe yarayacak biliyor musunuz? Bu fon şu işe yarayacak.
Gencimiz ihtiyacı var. Evlenemiyor. Gelecek bu fona başvuracak. Diyecek ki ya ben evlenemiyorum. Şu anki parayla söylüyorum. Devletimiz diyecek ki al sana 150 bin lira kardeşim. Git düğününü yap, evini kur, aileni kur. Bizim için aile çok önemli. Aileni kur. Ondan sonra işini, ekmeğini kazandıktan sonra bunu yavaş yavaş parça parça öde diyecek. Genç gelecek diyecek ki ya ben iş kuracağım. Bana bir sermaye. İşte bu fondan bize o sermayeyi vereceğiz. Faizsiz bir şekilde. Ondan sonra paranı kazanmaya başladıktan sonra bunları yavaş yavaş öde diyeceğiz. Bu ülkenin biz kaynaklarını harekete geçirdiğimiz zaman bu kaynaklar direkt bizim milletimize akıyor.
Dönecek tabii.
Milletimize hizmet olarak akıyor. Bu maddi hizmet olarak akıyor. Sağlık hizmeti olarak akıyor. Sosyal hizmetler olarak akıyor. Emekli maaşlarımızın artışı olarak bugün bakın Aralık'ta 3500 liraydı emekli maaşımız. Biz 2 ay sonra Nisan'da 5500 yaptık. Nisan'a 7500'e geldik. İnşallah yine bir düzenleme yapacağız. Yani kademe kademe hızlı bir şekilde milletimizin gelirini, emeklimizin gelirini arttırmaya çalışıyoruz. Bugün köylerimizde bizim her evde en az bir emeklimiz var. Doğru mu?
Evet.
En az.
Evet.
En az bir emeklimiz var.
Çok az para girmiyor.
Emekli yoksa dul karısı var. Dul karısı yoksa 65'i var yani bir şekilde var.
Evet, en az. Yani devletimiz bu kaynaklarımızı artık direkt vatandaşımıza aktarıyor. Vatandaşımızın refah seviyesini en üst noktaya getirmeye çalışıyoruz biz. Kaynağımız arttıkça, zenginleştikçe inşallah bu kaynakları daha da arttıracağız. Ama bunun için de çok güçlü bir irade lazım. Başımızda çok güçlü bir irade lazım.
Fırsat vermeyeceğiz zaten, öbür tarafın yapmak istediği yıkmak.
Bu iradede Cumhurbaşkanımız da var. AK Parti kadrolarında var. İnşallah 14 Mayıs'ta bu güçlü iradeyi daha da güçlendireceğiz biz.
İnşallah.
İnşallah benim ümidim odur ki, beklentim odur ki çok çok en üst düzeyde ümitliyim, söyleyeyim. Bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanımız ilk turda daha önceki aldığı oyların daha daha üstüne de çıkarak inşallah ilk turda bu
Evet, çıkacak. İnşallah.
İnşallah olacak hem de olacak.
işimi bitireceğiz.
İnşallah.
Ama bunun için biz çalışacağız, koşturacağız.
Tabii ki.
Gece gündüz koşturacağız. Sizler dualarınızı ve desteklerinizi esirgemeyeceksiniz. İnşallah 14 Mayıs'ta biz bu işi başaracağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Başaracağız. Allah nasip ederse.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abi sohbet edeceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Günün bu saatinde geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun başkanım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bizim gidecek daha çok yolumuz var sizinle. İnşallah biz koşturmaya devam edeceğiz. Biz sabah 9'da çıkıyoruz evimizden. Gece saat 2'ye 3'e kadar artık ne zaman biterse çalışmamızı yapıyoruz. Allah'ın izniyle de 14 Mayıs'a kadar biz bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hep beraber.
Allah günümüzü bereketli eylesin.
Amin.
Yarınımızı bugünümüzden daha aydınlık eylesin. Daha huzurlu, daha bereketli eylesin. Yani şu güz yağmurları, karlar yağmadı dedik. Karalar bağlıyorduk. Rabbim bak nimetini verdi. Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Her yer bereketlendi. İnşallah Mayıs'ta daha da bereketleneceğiz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, biz bunu tam 85'ten bu yana bu davanın peşindeyiz. Dün bugünkü değil. 38 senedir.
Allah razı olsun. Eyvallah.
İstanbul'da Esat Paşa vardır. Belki bilirsin. Orada Milli Gençlik Vakfı çalıştırıyor zaman.
Oo.
Evet, Cumhurbaşkanımız da o zaman il başkanıydı.
Evet.
Ta o zamandan bu yana biz bu partinin içindeyiz. Hala de devam. İnşallah yola devam.
Allah razı olsun. Ben de 93-94'te aynı Kadıköy'de vardı MGV. Orada kaldım üniversitede.
Esat Paşa Merkez Camii'nde biz yaptık. Ben inşaat ustasıyım.
Ha, maşallah.
O İmam Hatip'i de biz yaptık.
Sen sadakayı cariyeyi yapmışsın. Amel defterin her daim açık olacak.
Allah'ına şükür olsun.
Dünyalığı da ahiretliği de kazanmışsın maşallah. Allah razı olsun abi. Emekleriniz zayi olmasın.
Video kasetleri koltuklarımızda, videolar koltuklarımızda biz öyle doldu.
Ha işte. Bunlar sayesinde geldi.
Aynen.
Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun. Söz verdiğimiz yerler var. Oralara da gideceğiz.